Sevgili Fatma Ülgü. Arapça kökenli olan isminiz Fatma, çocuğunu sütten kesen kadın anlamına gelmektedir. Hazreti Muhammed'in ilk eşi Hazreti Hatice'den doğan kızının adıdır. İsminizin baş harfinden dolayı size gelen enerjiyi geri çeviriyorsunuz. Sorumluluk sahibi, yardımsever, sakin ve mucit sayılıyorsunuz. Depresyon ve melankoliye meyilli olsanız da genellikle idealleriniz uğruna yılmadan mücadele edersiniz. Aşkı temsil ediyorsunuz ve bu konuda romantik ve baskıcı bir yönünüz bulunuyor. Yönlendirmeyi seviyorsunuz. Güneş gibi etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Fakat bazen yakıcı olabilirsiniz. Her an patlamaya meyillisiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Ağzınız sıkıdır ve duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanırsınız. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz fazla. İsminiz birçoğu oldukça acı verici olan insanlarla yeni deneyimler ve yoğun bir ilişki kurma isteği yaratıyor. Bu isim size girişken bir kişilik ve hızlı düşünen, yaratıcı çok yönlü bir doğa veriyor. Ancak duygusal olarak dengesiz olabilirsiniz. Değişimi ve seyahat etmeyi arzularsınız. Sisteme ve rutine uymak yerine yaratıcı olmanıza, bağımsız hareket etmenize izin veren fırsatların tadını çıkarırsınız. Ancak taahhütlerinizi yerine getirmeniz zor olabilir. Kendinden emin ve pozitif görünseniz de aslında güvensizsiniz ve zaman zaman kendinizi bilinçli hissediyorsunuz. Sabır ve düşünce derinliğiniz bozulabilir ve prensip meselelerindeki duruşunuzda sorunlar yaşayabilirsiniz. Öneriye çok açıksınız ve bu nedenle sizi heyecan arayışının veya duygusal hoşgörünün yan yollarına götürebilecek zararlı çağrışımlara dahil olabilirsiniz. İsminizin etkisiyle vücudunuzun sıvı fonksiyonlarında böbrek ve mesanede dolaşım sorunları veya midenizi etkileyen problemler olabilir. Türkçe kökenli olan isminiz Ülgü, yakışıklı kimse, pay, hisse, tutum ve tavır anlamına gelmektedir. Jüpiter gezegeni tarafından yönetiliyorsunuz. Ateş elementi olmanız sizi tutkulu ve şanslı yapıyor. Yeteneklisiniz ve sezgileriniz kuvvetlidir. İç sesinize güvenirsiniz. Sabırlı ve paylaşımcı özellikleriniz ağır basar. Öne çıkan olumsuz yönleriniz bireysel kararlar almanız ve kararlarınızda tereddüt yaşamanızdır. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. İşlerini ağırdan alan bir görüntü veriyorsunuz. İsimlerinizin ortak özellikleri. Oldukça aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, itiraz, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla.
Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Çok ışıklısınız. Etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak fazlaca inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Objektif bir kişiliğe sahipsiniz. Olayları çarpıtmadan olduğu gibi yansıtma eğilimindesiniz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre kişilik analizleri yapmaktayız. Kanalımıza üye olarak ya da teşekkür butonuna tıklayarak kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci et gmail nokta com adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz.